Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde Adilcevaz Kaymakamı Arif Kahraman muhtarları bir araya topluyor. Esenköy muhtarı Hüdeyda Koçak da o muhtarlar arasında. Hüdeyda Koçak çok çarpıcı bir iddia ortaya attı. Dedi ki evet çıkması için kaymakam bizi tehdit etti. Şimdi C H P'li milletvekili Ali Haydar Hakverdi'nin o muhtarla soru cevap şeklinde yaptığı görüşmenin kaydını getiriyoruz ekranlarınıza. Hiçbir tarafına dokunmadan milletvekili soruyor, muhtar cevaplıyor. Adilcevaz Kaymakamı bakın nasıl tehdit etmiş muhtarı, muhtarları.
Kaymakam Bey size ne dedi? Evet çıkar mı, hayır çıkar mı? Bununla ilgili bir görüşme yapmış sizinle.
E, dedi, e, oyunu ebede vermese ben sizin işinizi yapmam. Öyle dedi. Sonra dedi mohr da alabilirim. Mohr da alırım.
Mühürü de alırım dedi.
Ha, öyle dedi. Biz de kalktık yani çok fazla dinlemedik bunu. Evet.
Yani ilçemizin kaymakamı ve Bitlis Adilcevaz kaymakamımız hangi köy muhtarlarını davet ettiydi?
Evet. Bir, evet. Evet. Burası Esenköy.
Esenkıyı, Göldüzü,
Göldüzü, Kavuştu,
Kavuştu.
Akçara,
Evet.
Yarımada.
Sizleri davet etti.
Evet.
Evet vermezseniz size hiç hizmet etmem dedi, öyle mi?
Evet. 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 Evet.
Ve mühürlerinizi de elinizden alırım dedi.
Evet. Evet.
Ne zaman oldu bu olay?
Beş altı gün evvel.
Şimdi bu Adilcevaz Kaymakamı'nın e, yaptığı e, nedir Allah aşkına? E, yetkililere soralım, nedir bu? Onlar bize açıklasınlar. İçişleri Bakanı açıklasın. Gerekli açıklamayı yapsınlar. Adilcevaz Kaymakamı'nın işi midir muhtarları toplayıp evet diyeceksiniz demek? E, onların verecekleri oylarla ilgilenmek kaymakamın işi midir?